A fucking monster for this one.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok istek üzerine Brute Force ile e, site hackleme göstereceğim, dork bulmayı göstereceğim ve arama motoruna site bulmayı göstereceğim. Bu dosyaların hepsini vereceğim ben arkadaşlar bir tane R A R'ın içinde. Açıklama kısmında linki olacak. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. İlk önce buradan Veteran Dork Studio'ya giriyorsunuz. Dork Studio diyor. Açalım bunu. Burada WordPress Dork oluşturucu var. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar şunu indirelim aşağı. Ee, üretilecek dork diyor. Buradan bir tane dork seçin. Şunu seçelim biz. Şuraya üretilecek dork sayısı, ben üç yapayım bunun. Karakter oranı dört veya beş fark etmiyor. Tamam diyelim. Ayarları kaydedelim. Başlat diyelim. dört tane yap-, yaptı gördüğünüz gibi. Şuraya dorklar diye kaydedelim. Kapatabiliriz bunu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arama motoru açalım. Açtıktan sonra arkadaşlar, e, buradan arama bölümünde arama bölümüne şu kopyaladığımız dorkları yapıştıralım ve şuradaki tümünü işaretleye tıklayalım. Sonra başla diyelim. Siteyi tarasın arkadaşlar bu. Bekleyelim biraz. Hatta ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arama bitti. Kaydet diyoruz. Ee, masa üstüne siteler diye kaydediyoruz. Kapatabiliriz bunu da. Şimdi arkadaşlar Brute Force'yi yönetici olarak çalıştıralım. Çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi hiçbir şeye tıklanmıyor. Bunun için şu alttaki All Rights Reserved, This Program Designated to Test the G M S falan bir şeyler yazılar var. Buna tıklıyoruz. Sonra şuraya OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki, e, bulduğumuz siteleri buraya load site'list diyerek atıyoruz. Buraya da login olan yere şu admini yapıyoruz. E, pasaportta şifre. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar start brute diyelim. Evet arkadaşlar, e, bunu başlattıktan sonra bir, biraz beklemeniz gerekiyor. Öyle saniyede olan bir şey değil bu. Şimdi bu siteleri teker teker tarıyor. Admin panellerini buluyor ve burada, e, şöyle yazıyor. Mesela diyelim site org şöyle W P hmm, login P H P admin admin.
Arkadaşlar, bunu nasıl yapacağım diye sorarsanız şu e, W P login P H P veya işte noktaya kadar kopyalıyorsunuz. Bunu e, aratıyorsunuz, gidiyorsunuz. Sonra şu admin I D, şu da şifre. Böylece e, siteyi bulmuş oluyorsunuz ve indeksinizi basıyorsunuz. Ben bir e, videoyu durduracağım arkadaşlar. Benim bulduğum bir WordPress var. E, önceden nasıl indeks basılacağını göstereceğim. Evet, durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, admin panelime girdim. Gördüğünüz gibi böyle bir admin paneli gelecektir. İndeksim de burada. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar şimdi buradan Appearance, e, Editor'e giriyoruz. Sonra buradan şu sağ taraftan arkadaşlar e, index P H P diye bir yer olacak. Buna tıklıyoruz. E, buraya şu indeksimizi yapıştıralım. İndeks hazırlarsın. İnternette de hazırlarını bulabilirsiniz. Kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Update file dediğimizde siteye girince hacklenmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Site hackleme videom bu kadardı. Ee, ileriki videolarda görüşmek